Daha karmaşık bazı ipuçlarına bakacağız. Bunların çoğu kendi oyun tecrübemden ve profesyonel arkadaşlarımın deneyimlerinden geliyor. Ayrıca gördüğüm TikTok'lardan alınmış olabilir. Neyse, doğrudan bir numarayla. Neyse, başlıyoruz. Bu oldukça bilinen bir şey. Antrenman alanına gidin ve butonlarınızın boyutunu değiştirin. Mümkün olduğunca küçük yapın. Özellikle de iPad kullanıyorsanız. Ne için? Diyeceksiniz ki bu, parmağınızla daha az hareket yapacağınız için yön değiştirmenizi çok daha hızlı hale getirecek. Tabii bu oyunu biraz daha zorlaştırıyor ama alışın, bu gerçekten çok önemli. Dönüşlerin ne kadar daha hızlı olduğuna bakın. 2. Split'in hiper şarjını sandığa koyarsanız mutlaka ek balonunuzun bir duvara çarpıp tekrar sandığa dönmesini sağlayın. Bu toplam hasarınızı %30 artıracaktır. Bunu yapmak son derece önemli. Üçüncü madde oldukça bariz ama rastgele oynayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Brawl Ball'da neredeyse asla çok yavaş şarj olan bir Brawler'a pas atmayın. Mesela bir Tara'ya ya da daha da kötüsü bir Clancy'ye, özellikle de hiçbir işe yaramayacaksa. Çünkü onların mühimmatına ihtiyacı var. 4. Willow ile eğer bir süperiniz varsa ve rakip örneğin Brawl Ball'da gol atacaksa, süperinizi rakip şut atmadan önce kullanmayın. Çünkü rakip özellikle süperinizi atlatmaya odaklanacaktır. Bu çok riskli. Tam tersine rakip şut attıktan sonra bekleyin ve hemen ardından süperinizi kullanın. Böylece top kaleye girmez ve rakip gerçekten çok iyi değilse süperinizi atlatamaz. Çünkü tüm dikkatini gol atmaya vermiş olur. 5. Yine pek bilinmeyen bir şey ama Buzz ile Gale'in fırtınasından geçebilirsiniz. Tek yapmanız gereken kasırgaya girmeden hemen önce süperinizi kullanmak ve hop fırtınadan geçiyorsunuz. Tabi bunun biraz antrenman gerektirdiğini unutmayın. Bu yüzden bir takım arkadaşı bulun ve eğer bir takım arkadaşı arıyorsanız açıklamadaki Discord'umda bulabilirsiniz. Gerçekten katılın, orada videoda bana yardımcı olmanız için size ihtiyacım var. Neyse, 6. maddeye geçelim. Sizinle birlikte her zaman sol yoldan gitmeye çalışın. Çünkü oklarınız soldan sağa doğru gidiyor. Yani eğer soldaki bir düşman ortaya dönerek kendini korumaya çalışırsa oklarınızın yönüne doğru hareket etmiş olur ve böylece hasarınızı alır. Oysa sağda olursanız artık saldırınızın yönüne gitmeyecek. Bu da biraz üzücü. 7. Yine bariz bir ipucu ama Mortis ile birini hızlıca öldürmeniz gerekiyorsa bir duvara yakın durun. Saldırılarınız çok hızlı çıkacak. Özellikle iyi bir bağlantınız varsa daha fazla hasar vereceksiniz ve bu rakibi şaşırtabilir. 8. olarak Colt ile süper gücünüzle bir düşmanı bitirmek istiyorsanız mümkün olduğunca az duvar yıkmaya çalışın. Çünkü Colt'un mermileri duvarlara çarparak kaybolur. Duvar sayısı arttıkça size daha az hasar verir. Bu durumda mümkün olduğunca az duvar kırmak için saldırı açınızı değiştirin. 9. Nani oynarken mermin kalmadıysa ama süperin ve kalkan yıldız gücün varsa süperini kullanarak beklemekten çekinme. Böylece mermilerini doldurabilirsin. Evet, çok basit görünüyor ama işini görüyor. Bunu silahsızlandırma bölgesinde de bekleyerek yapabilirsin. Hadi 10 numara Colette'in süperini Fang'in aletiyle durdurabilirsin. İşte bu faydalı olabilir. Bunu buraya bırakıyorum ama tekrar söylüyorum. Biraz zor olduğu için mutlaka pratik yapın. Şimdi herkesin bilmesi gereken bir hileyi kullanıyoruz. Gray ile aletinizin menzilini uzatabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir düşmanı yakalayıp neredeyse aynı anda süperinizi kullanmak. Düşman çok uzağa çekilecek. Bu gerçekten çok güçlü. Gray cine dönüşüyor. 12. Pek az kişinin bildiği bir şey var. Buzz'ın toparlanma süresi süperinizi uzaktan kullanırsanız daha uzun olur. Bir yandan bu daha riskli ama diğer yandan size bedava bir öldürme garantiler. Hadi 13 numara. Eğer maç yakında bitecekse ya da gerçekten İyi bir pozisyondaysanız rakip için gerçekten sinir bozucu şekilde zaman kazanmanın yolları var. Örneğin Brawl Ball'da, penaltı haritasında topu şu çalılığa sıkıştırırsanız bu rakipleri fazlasıyla rahatsız eder çünkü topu geri almak iyi oynarsanız onlara 30 saniye hatta 1 dakika bile sürebilir. Bu onlar için gerçekten çok sinir bozucu. Aynı şey soygun modunda da işe yarar. Düşman üstüne girip sadece olabildiğince uzun süre hayatta kalmaya çalışırsanız bu rakiplerinizi zorlayacaktır. Bunu iyi kullanmaktan çekinmeyin. 14. madde yine Nani, hepiniz biliyorsunuz oyundaki en zor oynanan brawler'den biri. Atışlarını isabet ettirmek gerçekten kolay değil ve oyuncuların çoğu o meşhur 4000 hasarı yapmak istiyor. Ama pratikte bu neredeyse imkansız, bunun yerine rakibin arkasını hedefleyin. En az 1400 hasar vereceğinizden emin olursunuz. Evet, çok fazla değil ama baskı kuruyor, işe yarıyor, süperinizi dolduruyor. Neyse yap ama rastgele olsun lütfen. Geldik 15'e, otomatik nişan kullanın. Evet, doğru duydunuz. Zaten otomatik nişanın faydalı olduğu, hatta nişan almaktan daha etkili olduğu birçok brawler var. Örneğin Jin ile rakibe yeterince yakınsanız asla süperi nişan almayın. Ama burada size verdiğim tavsiye oldukça genel, özellikle süper konusunda. Biliyorsunuz ki süperinizi nişan aldığınızda sarı bir çubuk belirir. Ancak nişan almazsanız, yani otomatik nişan kullanırsanız sarı çubuk görünmez. Yani rakiplerin tepki vermesi için daha az zamanı olacak. Rakiplerin tepki vermesini engellemek için biraz isabetlilikten feragat edeceksiniz. Bu sizin tercihiniz. Orta mesafede çapraz atışlarda faydalı. Rakiplerinizin kaçınması için gadget veya süper kullanmak hala seçenek. Örneğin Tara'nın süperinden korunmak için gadget'ını kullanan bir Willow'u düşünebiliriz. Burada eğer Tara süperini otomatik nişanla kullanırsa belki duvarları eskisi kadar etkili yıkamayacak, belki Brawler'ı eskisi kadar çekemeyecek ama Willow'un normalde tepki vermeye zamanı olmayacak ya da en azından daha az zamanı olacak. Yani bu çok basit bir şey ama gerçekten kullanın, oyunlarınızı tamamen değiştirebilir. 16. Yine takım hakkında. Evet, bu videoda bunu savunacağım. Eğer karşınıza profesyonel gibi kaçınan, kendini tensai sanan biri çıkarsa sadece 30 saniye boyunca onun hareketlerine odaklanmanız yeterli. Ve eğer tek yaptığı şeyin ani hareketler yapmak ve sonunda hep aynı pozisyona dönmek olduğunu fark ederseniz kendinizi yormayın. Otomatik nişan kullanın, onu vuracaksınız. Oysa serbest nişanla bu çok daha zordur. 17. Brock'la ya uzun mesafeden ya da yakın dövüşte ateş etmeye çalışın ama asla orta mesafeden değil çünkü roketleri sadece saldırısının sonunda patlar. Yani orta mesafeden ateş eden bir Brock'u kaçınmak gerçekten çok kolaydır. Bunu dikkate alın ve göreceksiniz mermileriniz çok daha fazla isabet edecek. 18. Geçen sefer koridorlardan ve ne kadar önemli olduklarından bahsetmiştim. Ama bir diğer önemli şey de koridor değiştirmektir. Oyunun giriş ekranında hangi avcıya gideceğimizi görebiliyoruz ve eğer kendi tarafınızda sizi hiç zorlanmadan alt eden bir rakip koridor oyuncusuyla karşılaşacağınızı biliyorsanız basitçe taraf değiştirin. Bunu takım arkadaşınıza iletin ve eğer akıllıysa normalde o da bunu yapacaktır. 19. madde, rayon veya kit ile bir rakibin önünde görünmez oluyorsanız Ki bu zaten çok iyi bir fikir olmayabilir, en azından yönünüzü şaşırtmaya çalışın. Mesela görünmez olmadan önce sağa doğru gidiyormuş gibi yapın, sonra görünmez olduktan sonra yön değiştirip sola gidin, böylece artık görünmez olduğunuzda rakibiniz şaşırır. Hadi bakalım 20 numara. Zaten Colette ile oyundaki tüm brawlerları tam olarak iki saldırı ve bir süper kullanarak öldürebilirsiniz. Bu tamamen matematiksel çünkü Colette rakibin can puanına göre hasar veriyor. 21. madde, Sprout bazı süperlerden veya hatta gadgetlardan, mesela Tara veya Dynamike'ınkiler gibi kendi süperini kendine kullanarak çok fazla hasardan kaçabilir. Duvarın arkasına yerleştirerek Sprout'u kaydıracak ve bu kayma sırasında kısa bir süreliğine yenilmez olacak. İşte böyle. Çalışıyor, dinleyin. Bunu kullanmaktan çekinmeyin. Oldukça niş bir tavsiye ama çok etkili. 22. madde, bir keskin nişancı oynarken her zaman nişan almaya ve özellikle ana saldırı butonuna elinizin üzerinde olmaya dikkat edin. Hızlı olmalı, hızlı kararlar vermelisiniz. Bunun için saldırmaya ve nişan almaya hazır olmalısınız. Yani joysticklerinizi hareket ettirin, silahınızı hazırlayın ve tetikte olun. 23. madde yine gerçekten niş bir tavsiye ama her halükarda gerçekten önemli. Bu saldırısı soldan sağa giden brawlerlar için geçerli. Leo, Stu, Bonnie ya da Bo gibi. Saldırırken saldırı yönünde hareket ederseniz saldırınız daha geniş olur. Tersi yönde hareket ederseniz saldırınız daha dar olur. Bu noktada kesin olarak bir rakibe isabet etmek istiyorsanız, yani geniş bir saldırı yapmak istiyorsanız ya da ona mümkün olduğunca çok mermi isabet ettirmek istiyorsanız, yani en ince saldırıyı yapmak istiyorsanız buna göre kendinizi uyarlamanız gerekir. 24. Brawl Ball'da şut çekmeniz gerekiyorsa ama rakipler varsa bu durumdan kurtulmanın ve onlara küçük bir Rabbin köprüsü bırakmanın birkaç yolu var. Elbette klasik olan gittiğinizin tam tersi yönde nişan almaktır. Bir diğer hafife alınan klasik ise topu takım arkadaşlarınıza paslamaktır. Rakipler bunu beklemez çünkü sizi bencil sanacaklardır ve çoğu zaman şut çekmeye çalışmaktan çok daha akıllıcadır. Yoksa daha da komiği, kararsız kaldığınızda dümdüz şut çekin bazen işe yarar. Ama evet, Brawl Ball'da topu iyi kullanmayı öğrenin, bu bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri. Her durumda topu rakibin ayaklarına vurarak gol atabileceğiniz mesafeyi kesinlikle bilmeniz gerekir. Örneğin bu genellikle içgüdüyle yapılır ama o içgüdüye sahip olmak çoğu zaman en iyisidir. Ve son olarak son ipucu, Mico'nun yıldız gücü Angelo'nun ya da hatta Hank'in saldırı şarjını durdurmanıza olanak tanır. Bunu bilmek çok faydalı. Ben bunu bilmiyordum. Bu yüzden şimdi mutluyum. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve açıklamadaki Discord'a katılmayı unutmayın. Daha fazla video rehberi istiyorsanız abone olun. Ben Blue Road'tum. Görüşmek üzere. Teşekkürler.